Merhabalar. Bugünkü videomuzda mayoz 2 ve evrelerinden söz edeceğiz. Mayoz 2 interfazı olmayan mitoz gibidir. En kısa tabirle böyle ifade edilebilir. Mayoz 1 sonucu demiştik ki n kromozomlu iki hücre oluştu. Homolog kromozomlar ayrıldığı için. Mayoz 2'de haploid hücrelerde iki kardeş kromatit kalmış oluyor. Ve bu iki kardeş kromatite ayrılarak n kromozomlu mayoz 2 sonucunda 4 hücre oluşacak. Kısaca özetlemek gerekirse. Yine mayoz 2'de haploid hücrelerde iki kardeş kromatit olduğundan DNA replikasyonu olmaz. Sadece kardeş kromatitler ayrılır. Yine hayvan hücresi ise bu hücre sentrozom eşlenmesi olur. Mayoz 2'de çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi ikinci kez gerçekleşir. Şimdi çekirdek bölünmesinden karyokinez 2'den söz edelim. Profaz 2 çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşmuşsa eğer, yani profaz 2 olmuşsa, bazen profaz 2'yi atlar çünkü. Çekirdek zarı ve çekirdekçik oluşmuşsa bunlar parçalanır. Hayvan hücrelerinde sentrozomlar kutuplara doğru çekilirler. Burada görüyoruz. Ve kromozomlar iğ ipliklerine tutunmaya başlarlar. Profaz 2'de iğ ipliklerine tutunmaya başlarlar. Yine metafaz 2'de iğ ipliklerine bağlanan kromozomlar burada gördüğünüz gibi orta tabloda tek sıra halinde dizildiğini görüyorsunuz. Şu şekilde. Ve metafaz 2'de kromozomları en net gözlemleyebiliyoruz. Yine anafaz 2'ye baktığımız zaman iğ iplikleri artık kromozomları kutuplara doğru çekmeye başlar. Ve kardeş kromatitler burada gördüğünüz gibi kardeş kromatitler ayrılır. Burada da aynı şekilde. Ve ayrılan kardeş kromatitler kromozom sayısını burada geçici olarak iki katına çıkarır. Sentromer ayrılması o yüzden anafaz 2'de vardır. Gelelim telofaz 2'ye. Telofaz 2 kromozomlar incelip uzayarak kromatin ipliğe artık burada dönüşüyorlar. Bu şekilde görüyorsunuz. Ve iğ iplikleri kayboluyor. Çekirdek zarı, çekirdekçik ER yeniden oluşur. Sitokinez 2 bu evrede başlar. Boğumlanmayı görüyorsunuz. İçeriye doğru sitokinez 2'nin başladığını görüyorsunuz. Sonra sitoplazma bölünmesi ikinci kez gerçekleşir. Bu hayvan hücrelerinde boğumlanma şeklinde, bitki hücrelerinde ise ara lamel oluşumuyla oluşur.
Şu şekilde de gördüğünüz gibi sitokinez 2 sonucu N kromozomlu farklı kalıtsal özelliklere sahip 4 tane hücrenin oluştuğunu görüyorsunuz. Yavru hücrelerin organel sayıları ve miktarları farklı olabilir. Çünkü çekirdek eşit bölünürken sitokinez yani sitoplazma eşit bölünmeyebilir. Ama DNA'daki bilgiye göre kendisini tamamlar. Sitoplazma eşit bölünmeyince sitoplazmanın içindekiler de eşit gitmeyebilir. Bunlar ne olabilir? Organel çeşitleri aynıdır ancak organel sayıları ve miktarları farklı olabilir. Evet, bunları bu şekilde ifade ettikten sonra bir başka videomuzda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.